...seni böyle mi görecektik ağam? Ben iki oğul verdim toprağa. Oruç üçüncüsü oldu. Nasıl ki orucu toprağın altında gömeceksek... ...içimizdeki acıyı da bağrımıza gömmek bizim vazife etsin. Midille eşrafı'ndan Sipahi Yakupoğlu Oruç vefat etmiştir. Cenazesi... İkindi namazını mütakip İskenderiye Camii'nden kaldırılacaktır. Allah rahmet eylesin. Gel abi. Çık gel. Af Orucum çık gel. Ağam ya, ya, yapma. Yap. Oruç. Ağam. Oruç. Amet yapma bela. Ağam yapma. Ağam. Oruç. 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 Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı Perşembe günü TRT 1'de